Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Rusya'da gündem eksik olmuyor ve hatta günden güne, haftadan haftaya gündemlerin ağırlığı ve ciddiyeti de artmış oluyor. Bugün üç konuyu ele almaya çalışacağız. Bunlardan ilki Avrupa Birliği'nde 27 ülke büyükelçisi bir araya gelerek Ukrayna'ya güvenlik garantisi konusunda bir anlaşmaya vardılar. Aslında daha önce bazı ülkeler, İngiltere gibi mesela Hollanda gibi bazı ülkeler birebir güvenlik konusunda Ukrayna'ya garanti anlaşması yapmışlardı. Fakat bu sefer 27 ülkenin büyükelçileri bir araya gelerek güvenlik anlaşmasında mutabık kaldılar. Bu konuyu ele alacağız. Detaylarını irdeleyeceğiz. Ne manaya geliyor? İkincisi, Kuzey cephesinde savaşın devam ettiği Ukrayna'daki savaşın kuzey bölgesinde Harkov cephesinde ciddi çatışmalar oldu ya da çatışmaların şiddeti arttı. Rusya tarafı 11-12 yerleşim yerini aldığını iddia ediyor ve yoğun bombardımana girdi. Bu konuyu ele alacağız. Ukrayna'nın birlikleri bazı bölgelerden çekildiler. Bu konuyu ele alacağız. Üçüncüsü olarak da Moskova'da kritik görev değişiklikleri oldu biliyorsunuz. 7 Mayıs'ta Vladimir Putin yeni başkanlık görevine 5. dönemine başladıktan sonra haliyle Bakanlar Kurulu'nda da değişiklikler oldu. Bu değişikliklerdeki önemli bazı isimlere odaklanacağız. Evet, ilk konumuz 27 Avrupa Birliği ülkesi Ukrayna'ya güvenlik garantisi konusunda büyükelçileri bir araya gelerek bir mutabakata varmış oldular. Bu konuyu Alman Die Welt gazetesi haber yaptı ve benim kaynağım olarak da oradan size aktarmak istiyorum aslında. Avrupa Birliği'nin yani 27 ülkesinin büyükelçileri Kiev ile Brüksel arasında güvenlik garantilerine ilişkin bir anlaşmada mutabık kaldılar. Yani bu önemli bir konu. Bu anlaşmada Ukrayna'ya askeri yardımdan ekonomiye kadar farklı farklı alanlarda, çeşitli alanlarda destek verilmesi öngörülüyor. Yani mutabık kaldıkları hususlar var. Fakat liderler tarafından Temmuz ayının başında imzalanacak. Niye Temmuz ayının başında imzalanacak? Zannımca İsviçre'de gerçekleşecek bir Ukrayna zirvesi var biliyorsunuz. Ukrayna Barış Zirvesi'nde alınacak kararlar var. Yani oradaki duruma bence bakılacak. 160 ülke gelecek. Yani belki öneriler olacak, yeni öneriler olacak. Onun neticesinde de Temmuz ayının başında anladığım kadarıyla bu mutabaka varılan anlaşma Brüksel ile Kiev arasında imzalanmış olacak. Bu mutabık kalınan anlaşmaya göre Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'nın güvenliğini ve ekonomik kalkınmasını da aslında taahhüt etmiş oluyorlar. Yani mesela savaş bitti, farz edelim ki savaşın bitmesinden sonra da Ukrayna'nın yıkılan yerlerin falan bütün şehirlerin kalkınmasını da aslında Avrupa Birliği taahhüt ediyor. Ve bu anlaşma işin başka bir hususu ya da önemli bir kısmı Ukrayna'nın NATO'ya katılımına kadar ve Avrupa Birliği'ne katılımına kadar da yürürlükte kalacak olan bir anlaşma olarak madde düşülmüş. Ancak ya yine anlaşmada önemli hususlardan bir tanesi askeri personelin cephelere gönderilmesini onaylamıyorlar. Aslında bu sözde kalan bir madde bence. Çünkü biliyoruz ki Ukrayna'nın bazı yerlerinde Avrupa Birliği ülkelerinden giden bazı personeller var. Yani bunu röportajlarda falan görüyoruz. İşte bir ülkeden 17 personelin Kiev'de olduğu ya da bazı stratejik noktalarda olduğu, bir ülkeden 70 personelin olduğu falan değişik hususlarda, değişik röportajlarda dillendiriliyor. Yani Fransa Devlet Başkanı da biliyorsunuz Emmanuel Macron bu konuda Ukrayna'ya batılı birliklerin gönderilmesine hazırlıklı olunması gerektiği konusunda sık sık uyarı yapıyor ya da tekrarlarda bulunuyor. Aslında bu konu peyderpey uygulanmaya da başlanmış bir şekilde diyebiliriz. Hatta kamuoyu da benim kanaatim yavaş yavaş da buna daha iyi hazırlanmaya da başlanıldı. Yani her ne kadar bu anlaşma metninde şimdilik böyle bir madde olsa bile Avrupa Birliği ülkelerinden askeri personelin işte Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine katılımını kapsam dışı bırakmış olsalar bile aslında reelde yani bu uygulanan bir gerçek diye de hani bunu not düşmüş olalım. Çünkü yani NATO tüzüğünün 5. bir maddesi var biliyorsunuz. Hani bu maddeyle de çelişmek istemiyorlar gibisinden düşünüyorum. Ha bunu haber olarak yapan Alman Die Welt gazetesi aslında iddiasında 11 sayfalık belgenin de ellerinde olduğunu da yazdı. Yani haber olarak yayınladığı bilgide bunu da 11 sayfalık belgenin ellerinde olduğunu da yayınlamış oldu. Şimdi bu haberinde diyor ki gazete, Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'yı askeri, sivil, insani, mali, ticari, ekonomik alanlarda destekleyecek uzun vadeli taahhütlerde bulunuyor.
Anlaşmanın askeri kısmı özellikle Kiev'e silah tedarikini, askeri personelin eğitimine yardımı, bölgelerin mayınlardan arındırılmasını, savunma sektörü ve güvenlik güçlerinde reformların yanı sıra hibrit tehditlere ve siber saldırılara karşı işbirliğini de içeriyor. Ayrıca Brüksel ülkeye yönelik, yani Ukrayna'ya yönelik yeni bir saldırı durumunda Ukrayna'nın ihtiyaçları konusunda Kiev'le 24 saat içerisinde, yani hızlı bir şekilde istişarelerde bulunmayı da taahhüt ediyor. Anlaşmaların insani ve ekonomik maddeleri Ukraynalı mültecilerin Avrupa Birliği topraklarına yerleştirilmesini ve çatışmanın sona ermesinden sonra Ukrayna'nın yeniden inşasına yardım edilmesini de öngörüyor diyor bu haberde. Şimdi Kiev daha önce söylemiştik, tek tek bazı ülkelerle anlaşmalar yapmıştı. Biliyorsunuz Almanya ile, Fransa ile, ne bileyim İtalya ile, Finlandiya ile, Danimarka ile, Hollanda ile, Letonya ile de mesela böyle bir ikili karşılıklı güvenlik anlaşması yapılmıştı. Kanada ile de yapılmıştı biliyorsunuz. Hani 9 tane benim hatırladığım kadarıyla ülkeyle bu anlaşma yapılmıştı. Şimdi ise Avrupa Birliği'nin bütün büyükelçileri bir araya gelmiş oldu ve bir güvenlik anlaşması konusunda mutabık kalmış oldu. Bence bu önemli. Yani Ukrayna'nın daha güçlü desteklenmesi adına. Ha belki NATO adı konulmuyor burada. Ülkeler belki yardımlarını birebir yapmış olacaklar. Her ülke personel de mesela göndermiş olsa, yani silah da göndermiş olsa birebir göndermiş olacak. Yani NATO göndermemiş olacak ama Ukrayna'nın yanında durmuş olacaklar. Temmuz ayının başında da imzalanacak. Çünkü 15 Haziran'da biraz önce tekrar ettiğimiz gibi İsviçre'de yapılacak bir zirve var. O zirvedeki alınan kararlara göre de benim kanaatim belki metninde de, yani tekste de bazı şekillendirmeler olabilir diye düşünüyorum. İşte bu şekilde Avrupa Birliği'nin ya da Batı'nın ya da NATO'nun Ukrayna'ya son zamanlarda farklı farklı destek açıklamaları Rusya'yı da haliyle elini çabuk tutma neticesine zorluyor. Yani son zamanlarda özellikle Rusya'nın yeni bazı cephelerde taarruza girdiğini görüyoruz. Özellikle Kuzey cephesinde, Harkov bölgesinde yani yoğun top atışlarına girdiğini, Harkov cephesinde Rusya'nın bastırmaya başladığını, Ukrayna birliklerinin ise çok zorlanıp bazı bölgelerde, yerleşim yerlerinde geri çekilmeye başladığı gelen haberler arasında. Ukrayna'da en şiddetli çatışmaların yaşandığı, yani savaş bölgelerinde en şiddetli çatışmaların yaşandığı alanların bir tanesi Harkov yönüne kaymış oldu. 2-3 gündür süren Rus bombardımanı yoğun şekilde devam ediyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri şimdi Volçonka Nehri'nin batı yakasına geçtiği söyleniyor. Haliyle birkaç gün sürelik birkaç gün sonrası içerisinde de Rus birliklerinin Volçanka'nın taarruz yaparak batı tarafına geçebileceği şeklinde gelen haberler var. Taarruzlarına yani Rusya yoğun şekilde devam ediyor ya da atak şekle geçmiş halde özellikle son 2-3 gün içinde Rus birlikleri 27 yerleşim yerini yoğun şekilde bombaladı şeklinde haberler geliyor. Biliyorsunuz Rusya Savunma Bakanlığı günlük briefingler veriyor. Bu briefinglerde bu yerleşim yerlerinin ismi de sık sık geçiyor. Çok sayıda ölüm ve yaralanmalardan bahsediliyor. Ben rakamlara girmeyeceğim. Fakat yaklaşık 50 bin kişilik tahliyenin olduğu söyleniyor Ukraynalı yerleşim yerlerinden. Ya da insanlar kendi rızalarıyla yani mecburen ayrılmak zorunda kalıyorlar. Ya da yerel yönetim tahliye kararı alıyor. İnsanları otobüslerle falan taşımaya çalışıyor. Bu yerleşim yerlerin bazıları işte Petropavlovka, Stepnaya, Novoselovka, Berestovoye gibi yerleşim yerleri yoğun top atışı altında. Bunlar hepsi Harkov etrafında, Donetsk'in kuzeyinde, Harkov'un etrafında, Harkov bölgesinde, oblastında yerleşim yerleri olarak geçiyor. Yine Vilça, Liptsi, Liman, İzbotskoya, Vesolaya, Petrovka, Kazaçka gibi yine diğer yerleşim yerlerinde sayabiliriz. Çünkü bu Savunma Bakanlığı'nın briefingde bu yerleşim yerlerinin isimleri sık sık geçiyor. Rus füze saldırıları sonucunda Harkov'da neredeyse tüm kamuoyu ve özel enerji altyapı noktaları vuruldu. Yani Harkov şehrinin içerisindeki diyorum. Harkov biliyorsunuz Ukrayna'nın ikinci büyük şehriydi savaş öncesi. 1 milyon üzerinde nüfusu vardı ve 1930'lu yıllarda da aslında Ukrayna'nın geçici olarak başkentliğini yapmış önemli şehirlerden bir tanesi. Yani işte sanayi kentlerinden bir tanesi. Yani Ukraynalı yetkililere göre Rus ordusu her gün S-300 füzeleri gönderiyor ya da savaş uçakları ve güdümlü mühimmatlarla şehri vuruyorlar. Yani Harkov ve bölgesi, şehir merkezi ve oblast, eyaletteki yerleşim yerleri sürekli vuruluyor. Yine Rusya Savunma Bakanlığı'nın verdiği briefinglerde bu yerleşim yerlerinden 12 tanesinin de Rusya'nın kontrolüne geçtiği iddia edildi. Tabii bu Rusya tarafının verdiği rakamlar. Aslında Ukrayna tarafının da yani mesela Zelenski'nin ifadeleri de oldu. Ruslar Harkov'da yeni bir taarruz başlattı diye Zelenski de söyledi. Ukrayna Savunma Bakanlığı Rus Silahlı Kuvvetleri'nin Harkov bölgesinde Volchanski yönündeki sınırı geçmeye çalıştığını mesela onlar da dile getirmişti. Ukrayna Genelkurmay Başkanı'nın da sık sık bu konuda açıklamaları oldu. Yani Ukrayna tarafının da kabulü var, onu demek istiyorum. Rus ordusunun yani Belgrad'ın batısından Harkov istikametine doğru yeni bir saldırı başlattığı ya da cepheyi büyüttüğü konusu artık bir gerçek durum. Bu arada tabii Ukrayna tarafı da değişik değişik yani saldırılarını yapıyor. Özellikle İHA saldırılarıyla Rusya'nın değişik noktalarını vurmaya çalışıyor. Biliyorsunuz geçen hafta 1500 kilometre içerideki Başkurdistan'daki bir sanayi noktasını Ukrayna'dan gönderilen bir İHA vurdu. 2 gün önce de Belgrad şehrinde bir bina vuruldu. Binanın bir girişi komple tepeden aşağı vurulmuş, yıkılmış oldu. 15 kişi hayatını kaybetti. 29 kişi yaralandı. Yani karşılıklı bu şekildeki saldırılar ve vuruşlar maalesef devam ediyor. Yani savaş yaza doğru da sanki biraz daha yoğunlaşacak gibi, artacak gibi devam ediyor. Bu arada bir takipçimiz şöyle bir sorusu geldi. Rusya'nın nihai hedefi nedir? Ukrayna'nın tamamını mı almak istiyor? Bence Rusya'nın nihai hedefi tamamı Ukrayna'nın tamamını almak değil. Özellikle Ukrayna'nın batı kısmını yani dokunmak istemiyor gibi. Yani kanaatim o ki Dnieper'in doğu kısmını işte Harkov'dan başlayarak da Herson'a kadar, Nikolayev'e kadar Dnieper'in doğu kısmını Rusya kendi topraklarına katmak istiyor olabilir. Yani başlangıçta belki hedefte bu şekilde de değildi ama sonradan yeni güncelleme hedefler olmuş olabilir. Yani mesela sanki en başta Harkov kısmı yok gibiydi ama son gelişmelerle Harkov'da dahil edildi. Dolayısıyla Dnieper'in doğu kısmını Rusya kendi topraklarına katmak istiyor olabilir. Tamamen katmasa bile doğu kısmını en azından tampon bölge oluşturmak istiyor ki bunu da birkaç kez dillendirdiler. Ama bir de nihai hedefine sanki Nikolaev ve Odessa'yı da Rusya son zamanlarda dahil etti gibi. Yani Harkov'dan da güneydeki Odessa'ya kadar Moldova sınırıyla birleştirme gibi Rusya'nın nihai bir hedefi olabilir. Ukrayna'nın tamamını almak istemiyor çünkü Ukrayna nüfusunun içerisinde biliyorsunuz aşırı fanatik şekilde Rusya karşıtı olan çok ciddi bir nüfus var. Haliyle Rusya bu kitleyi de yani böyle bir nüfusu da ki belki 10 milyon belki 20 milyonluk bir nüfusu da kendi bünyesine katma gibi bir düşüncesi yok diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü maddemize geçiyoruz. Moskova'da Rusya'da Bakanlar Kurulu'nda kritik görev değişiklikleri yapıldı. Bazı görev noktaları hem dünyayı hem Ukrayna Savaşı'nı hem de Türkiye'yi ilgilendiriyor. Yani bazı pozisyonlara odaklanacağız. Şimdi biliyorsunuz 7 Mayıs'ta Vladimir Putin Rusya Devlet Başkanı olarak 5. kez devlet başkanlığı görevine devam töreni yapıldı.
Ve bu kanun gereği bu törenden sonra da yeni Bakanlar Kurulu oluşturuluyor. Bir önceki videomuzda da dile getirmiştik. Yani Başbakan Mihail Mishustin kendi pozisyonunda başarılı bir başbakan. O değiştirilmez diye düşünüyorduk. Değiştirilmedi. Evet, yine başbakan olarak görevinde bırakıldı ve ona yetki verildi yeni Bakanlar Kurulu oluşturulması için. Mihail Mishustin yani bürokrasinin içerisinden gelen birisi, çalışkan olduğu söyleniyor. Çok siyasi konulara, Kremlin'in konularına çok karışmıyor. Dolayısıyla kendi görevini yapıyor ve kendi görevinde de başarılı olduğu yani sürekli dillendiriliyor. Çalışkan bir isim gerçekten. Yani Kremlin'in söylemlerinin dışına çıkmıyor ya da yani sistemi çok iyi bilen birisi. Yani başbakan olarak Mihail Mishustin bırakıldı. Bu dönemde de devam ettirilecek. Şimdi yeni Bakanlar Kurulu oluşturuluyor. Yeni Bakanlar Kurulu'nda biliyorsunuz Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, Savunma Bakanı gibi bazı pozisyonları Devlet Başkanı yani Putin atıyor. Haliyle Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'u Putin pozisyonunda bıraktı, değiştirmedi. O da başarılı bir diplomat biliyorsunuz ve yani yaklaşık 20 yıldan beri de aynı görevde devam ediyor. Yine başarılı bir Dışişleri Bakanı olarak yani sistemi ve Kremlin'in söylemlerinin dışarısına çıkmayan yani başarılı bir bakan. Dolayısıyla Sergey Lavrov aslında son 4-5 yıl yani çok kez ayırmak istediğine dair söylentiler de çıkmıştı kendi isteğiyle. Fakat pozisyonda tutuluyor. Burada sürpriz bir gelişme oldu. Savunma Bakanı Sergey Şoygu görevinden alındı. Alındı derken aslında daha üst bir göreve getirildi. Bence onurize edildi. Yani Rusya Güvenlik Konseyi'nin genel sekreteri oldu. Dolayısıyla yani yine Kremlin'e yakın ya da yine Putin'e yakın olarak korunmuş oldu. Rusya Güvenlik Konseyi sekreteri olan Nikolay Patrushev görevinden alınmış oldu. Şoygu da onun yerine getirilmiş oldu. Patrushev'in görevi halen açıklanmadı ama yakında ona yeni bir görev açıklanacağı söyleniyor. Yani yine Kremlin'den uzak olmayacağını ben tahmin ediyorum. Putin hükümette son dönemde Başbakan birinci yardımcısı görevini yürüten Andrei Belousov'u Savunma Bakanı olarak Şoygu'nun yerine atadı.
Yani ekonomiyi çok iyi bilen, projeleri, ülkenin son zamanlardaki başlattığı projeleri, kalkınma projelerini falan çok iyi bilen, ne bileyim dünya ekonomi entegrasyon çalışmaları yapmış, ekonomi bölümü mezunu, ekonomi üzerine akademik çalışmalar da yapmış birisi ve sistemin içerisinden gelen çalışkan ve başarılı bir isim. Yani Merkez Bankası'nın başkanı gibi, ne bileyim ya da Başbakan Mishustin gibi kendi pozisyonunu iyi değerlendirip yani memnun kalınan isimlerden bir tanesiydi. Bugüne kadarki yaptığı görevlerinden hep memnun kalınmıştı. Dolayısıyla Belousov yani ekonomi politikalarından sorumluydu ve bu detayları çok iyi bilen birisi olduğu için de muhafaza edilmiş oldu. Yani niye Savunma Bakanı olarak da geldi? Aslında Savunma Bakanlığı'nın daha önceki bazı projelerini geliştirme projeleri de hazırlamıştı. Yani Savunma Bakanlığı'nın son zamanlardaki yeni sanayi altyapısının detaylarını falan da bilen birisi. Yani bürokrat bir isim. Belki hani savaşın uzama ihtimalinden dolayı ekonomiyle entegreli bir Savunma Bakanı olması istenmiş olabilir. Biliyorsunuz Savunma Bakanı olan kişi yani ordunun içerisinden gelmemiş de olsa eğer yani generallerle entegreli olarak çalışırsa, yani genelkurmayla eğer entegreli çalışırsa bir sorun çıkmayacağı gibisinden bir mantık yürütülmüş olunabilir. İçişleri Bakanlığı'na Vladimir Kolokoltsev atandı. Yani Rusya için önemli bir bakanlık, haliyle Putin için de önemli bir bakanlık. Kremlin'e yakın bir isim yine. Kolokoltsev yani Rusya iç yapısını, ne bileyim hangi taşın nerede ağır olduğunu bilen, sistemi iyi bilen bir isim. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov değişmedi demiştik. Bir de Adalet Bakanı Putin tarafından atanıyor. Adalet Bakanlığı görevine de Konstantin Chuychenko atandı. Sergey Narışkin Dış İstihbarat Servisi'nde yine Putin tarafından tutuldu. Yani önemli bir pozisyon haliyle Rusya için. Bir de FSB direktörü yine istihbarat. Şimdi Sergey Narışkin dış istihbarat olarak tutulurken iç istihbarat da yani FSB müdürlüğü pozisyonunda da Alexander Bortnikov yine Putin tarafından atanmış oldu ya da tutulmuş oldu diyelim. Bunlar yani Putin'e ve Kremlin'e yakın isimler. Slovikov dediğimiz ekipten yani. Viktor Zolotov Ulusal Muhafız Birlikleri Federal Servisi Müdürlüğü'ne devam ediyor. Yani biliyorsunuz Rosgvardiya yani büyük bir aslında güvenlik birliği, yani jandarma ile polis arasında bir birlik diyebiliriz ki 300-400 bin civarında üyeleri var ve ağır silahları da var artık son zamanlarda çıkan kanunla. Rosgvardiya, Ulusal Muhafız Birlikleri ağır silahlar da edinmeye başladılar. Yani Viktor Zolotov orada devam ediyor. Şimdi basın sözcüsü, yani Kremlin'in basın sözcüsü Dimitri Peskov, Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'un yerinde devam ettiğini söyledi. Çünkü Gerasimov'la alakalı hiçbir yerde bir bilgi geçmedi. Sadece Peskov'un açıklamalarında geçti. General Valeri Gerasimov Genelkurmay Başkanı olarak devam ediyor. Diğer kabine üyelerini, yani Bakanlar Kurulu üyelerini Başbakan Mihail Mishustin açıkladı. Toplamda 21 bakan oluyor. Bunların 11'i değişmedi. 10 tanesi yeni atandı. Başbakan Mishustin tarafından atanmış oldu. Yani çok detaylara girmeyeceğim. Burada Dimitri Patrushev, Nikolay Patrushev'in oğlu Tarım Bakanı'ydı önceden. Başbakan yardımcısı olarak teklif edildi. Belki bunu vurgulayabiliriz. Bir de Türkiye'yi ilgilendiren Alexander Novak yakıt ve enerji konularından hani sorumluydu biliyorsunuz. Türkiye'de çok kez gidip gelen bir isim. Eski başbakan yardımcısıydı ve enerjiden ve yakıt kaynaklarından sorumlu. Bu yine aynı şekilde devam ediyor başbakan yardımcısı olarak. Yani şimdilik Bakanlar Kurulu'yla alakalı, yani çok uzatmamak için kısa kesiyorum. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni gelişmelerle yine karşınızda olmaya çalışacağım. Teşekkürler.